Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu güzelliklerle açmak istedim videomu. Ve e, Paskalya çiçeğim arkadaşlar bolca çiçeğini açmış durumda şimdi şu anda. Evet, Mayıs aylarındayız arkadaşlar. Mayıs'ta açtı benim prensesim, kırmızı prensesim. Evet, e, böyle tamamen aslında çoktandır paylaşmak istiyordum ama geçen yılda paylaşamadım ben bu çiçeğimin e, açmış halini. Çünkü e, Afyon'a erken gitmek zorunda kalmıştım. Malum yazları Osmaniye'de ve kışları, pardon kışları Osmaniye'deyim ve yazları da e, Afyon'dayım. Geçen yıl e, pandemi nedeniyle erken gitmek zorunda kalmıştım. Bu yılda e, yasaklar malum, çocuğun okulu derken birazcık e, geç gideceğiz galiba. Evet, e, Paskalyamın da açmış mevsimini e, bu sayede görmüş oldum. Evet, geçen yıl çekeceğim bir videoydu. Çok geç kalmış bir video ama yine de zararın neresinden dönersek kâr diyelim. Ve şöyle şu güzelliği size e, paylaşmak istedim arkadaşlar. Evet, Paskalya çiçeğimizin birazcık özelliğinden bahsetmek istiyorum. Paskalya çiçeğimiz e, normalde güneşi sever. E, kaktüsgillerden olduğu için, sukulentgiller, kaktüsgillerden olduğu için e, tamamen güneşi, yoğun güneşi sever arkadaşlar. Suya da e, dayanıklı bir bitkidir, susuzluğa. E, toprağının nemi kurudukça ben suluyorum arkadaşlar. E, ve e, dibine de bazen e, toprağı normalde, tam toprağını soracak olursanız toprağını söyleyeyim önce. E, toprağı e, normal bahçe ve çam toprağı, daha ormandan getirdiğim, doğadan getirdiğim toprak arkadaşlar. E, ikisini beraber karıştırıyorum ve gördüğünüz gibi böyle güzel prensesler açıyor. Evet, şurada benim normalde birkaç saksı vardı ama e, hediye de ettim arkadaşlar. E, burada benim şu anda iki saksı paskalyam var. E, onları da ben böyle güzelliklerini paylaşayım e, sizinle istedim. E, tam da mevsimi açmışken arkadaşlar o kadar güzel, o kadar harika ki şimdi şu anda. E, ve daha da hala açmak isteyen domurcukları var. Onlar da aç, açsın diye bekledim aslında ama ilk açan çiçekleri solmaya başlayınca dedim ki en iyisi e, paylaşayım bu güzelliği dedim. Evet, böyle bu güzelliklerimizi paylaşmak istedim arkadaşlar. Sulamasını da tamamen sulamadıktan sonra, susamadıktan sonra suyunu vermeyin arkadaşlar. Yani toprağı kurudur, kurur nemi. Ondan sonra suyunu verebilirsiniz. Aksi takdirde her, bütün çiçeklerimiz hiç sevmez. Kesinlikle bol suyu ve susuz kalmayı da sevmez tabi. Orta şekeri, yani ortayı siz bulacaksınız arkadaşlar. Evet, şöyle kır papatyamızı da böyle geçen e, dün şeye çıktım ben. Doğaya çıktım böyle videolar çekmeye. Böyle kır papatyayı da gördüm. Sarı çok hoşuma gitti. Ve eve getirdim birazını.
Evet arkadaşlar, çok arsız bir bitki aslında. Küçücük toprağa bile değmesi saçak atmasına yeterli aslında paskalyamızın. Bakımı da çok kolay, çok basit. Bu kadar güzel açması için de ne yapıyorsunuz derseniz, evimde kendi yaptığım doğal ürünlerden mesela dibine yumurta kabuklarını gömerim. Yumurta suyunu, haşladığım yumurta suyunu soğutur, onu dökerim. Kesinlikle ama tuz atmayın arkadaşlar. Yani bu e, yanılmayın. Kesinlikle tuz yarardan çok bir de zarar yapar size, çiçeğinizi tamamen kurutmanıza sebep olur. E, ve e, küçücük bir dalı da olsa ben atmam. Hemen böyle toprağına gömüyorum arkadaşlar. Orada hemen saçak atıyor. Toprağa değmesi yeterli. E, şurada gördüğünüz gibi daha önce ben küçücük bir parça e, şurada gördüğünüz gibi minicik bir dal kopmuştu. Yaklaşık bir ay oluyor. Ben buraya gömmüştüm. Gördüğünüz gibi bu çirkinliğine bakmadan, o minicik haline bakmadan burada tomurcuk verdi. Ve şurada da var bir tane. Onu da göstereyim hemen. Evet, şurada var. Burada var bir prensesimiz. Gördüğünüz gibi burada bir tane bir yaprak, iki tane tomurcuğu var üzerinde. Evet, az önce kopardım ben şunları da, sarı olmuş uçları. Ee, onları kopardım, diktim. Şansımı deneyeceğim arkadaşlar. Onlar da eğer e, kökünü hemen kurumadan saçak atarsa rengi yeşerecektir ve e, bu yıl domurcuk vermese de gelecek yıla nasip olursa böyle çok güzel bir prensesimiz olacak inşallah. E, sararsa bile, buruşsa bile e, ben hani toprağa parçalıyorum onları. Hemen gömüyorum. Bazen e, böyle kök kısmından çürüme yapıyor paskalyamız e, ve buruşma yapıyor. Ben de mesela şu birazcık hastalanmış sanki şu dalımız. Ee, çiçeğini yoyduktan sonra gördüğünüz o hale bile çiçek açmaya baş çalışmış. Ee, bu çiçeğini yoyduktan sonra ben bunu koparacağım, dikeceğim. Toprağa değmesi yeterli arkadaşlar. Hani bazen e, kök çürümesi yapıyor. Komple koca bir dal e, bazen çürüme yapıyor. Buruşma yapıyor. Ben de hemen onu oradan alıyorum. E, yeniden parçalar haline getirip yeniden dikiyorum arkadaşlar. O, tutuyor yani, hiç de bir e, tutmama bir şeyi yok. Gördünüz mü, şu bir dalda bile üç tane çiçeği var. Normalde şuradaki dalı alıp dikilebilir aslında. Az önce ben iki tane kopardım dedim ya. E, onları diktim. Gördünüz mü? İki tane açmış. Hemen iki tane bir ucunda daha var. Hemen bunlar böyle böyle açacaklar. İnsan bakmaya kıyamıyor bu kadar güzelliği. Evet, dediğim gibi şurada hemen küçücük bir dal koparıp toprağa dikmeniz bile yeterli oluyor arkadaşlar. Hemen şuraya geçeyim.
Gördünüz mü? Şu ucundaki şu kurumak üzere kurumuş yarısı yaprağının, ama üzerindeki çiçeği sayar mısınız? iki, üç, dört, beş tane tomurcuğu var. Ya iki tanesini açmış, üç tanesi tomurcuk. Hemen şurada bakalım. Evet, dört tane açmış. Hemen bir tane tomurcuğu daha var. Ve kendine de yeniliyor arkadaşlar. Şurada gördünüz mü? Minicik böyle tomurcuklar daha hala çıkartmaya çalışıyor. Evet, paskalyamızın dikimi, ekimi çok kolay. Yeter ki siz toprağa onun hafif bir ucunu toprağa göme koyun. Hemen e, tomurcuklarını veriyor arkadaşlar. Dediğim gibi sulaması da çok basit. Her, her toprağa da ayak uydurabiliyor. İster hazır toprak olsun, ister bahçe toprağı olsun. Bahçe toprağını ben birazcık çam toprağıyla karıştırıyorum. Doğadan getirdiğim toprakla karıştırıp bütün balkon çiçeklerime e, öyle dikiyorum arkadaşlar. Yani şöyle bu paskalya çiçeğimiz. Zaten benim takipçilerim hemen hemen bilir şu balkonumun halini. Böyle her yer çiçek. Yukarılara da asmaya, asmaya başladım. Ve gördüğünüz gibi tamamen çiçek buralar. Ve bu arada tripodum da burada hazır. Ben elimde çekiyorum bugün şeyi, e, videoyu. Tripodumu da buraya koydum. Az önce yine video çektim sabah. Evet. Böyle gördüğünüz gibi. Evet, karşıda kavanozlardakiler de ne derseniz onlar gelincik şerbetlerim. Onların da videosunu paylaşacağım yakın zamanda. İnşallah onları da izlersiniz. Tam da mevsimi şu anda. Tamamen gelincik e, şerbeti, gelincik reçeli yapabilirsiniz ağrı kesici için. Gelincik e, kremi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun hakkında da yeni videom çok yakında geliyor. Evet, gördünüz mü prenseslerimi? Benim evimin gülleri, evimin prensesleri bunlar. Kızlarım diye severim genelde çiçeklerimi. Evet, siz onlara ilgi gösterdikçe onlar da size ilgi gösterir arkadaşlar. İlginizin karşılığını verir, daha doğrusu öyle söyleyeyim. İlginizin karşılığını verir böyle bu güzellikler. Bu arada video çekiyorum ve bir yandan da şöyle güzel poz yakaladığım zaman e, resmini çekiyorum arkadaşlar.
Evet, bizim bu prensesimiz böyle. Farklı rengi yok bende arkadaşlar. Keşke pembesini gördüm bir yerde, beyazını gördüm. E, kelebek gibi. Keşke onlardan da e, elime geçse alırım ve dikerim. Bir arkadaşımda falan görsem yeterli. E, evet, bunlar böyle Paskalya çiçeğimiz. Bende kırmızısı var. Ama pembesi ve beyazı da harika oluyor. Tabii gördüm onları da. Evet, böyle prensesim benim. Benim güzellerim. Dedim ya, bakımı çok kolay arkadaşlar. Bu arada yeni videolarımdan haberdar olmak isterseniz e, aktif duruma getirmeniz, zili aktif duruma getirmeniz yeterli arkadaşlar. E, ve e, like'larımızı da unutmuyoruz. Aboneliklerimiz tamamen ücretsizdir. E, tamamen ücretsiz arkadaşlar. Ayarlardan ben e, stüdyo ayarlarından bakıyorum. E, aboneden fazla izliyor. Abone olmayan arkadaşlarımız. Abone olmayan arkadaşlarımız abonelerden fazla izliyor. Ee, bazı arkadaşlarımız çekiniyor. Abonelikler ücretli mi acaba diyerekten. Hayır, tamamen ücretsiz arkadaşlar. İstediğiniz e, gönül, gönül rahatlığıyla kanalımıza abone olup destekte bulunabilirsiniz. Sizin e, beğenileriniz, yorumlarınız, e, like'larınız, e, abonelikleriniz bizim için çok önemli. Kanalımızın ilerlemesini sağlıyor ve yeni videolarımızı da böyle seve seve çekip kanalımıza atmamızı sağlıyor arkadaşlar. Evet, toprağımızı da yılda, eğer kaliteli topraksa yılda iki yılda bir, yılda demeyeyim de iki yılda bir değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Eğer çok çok güzel toprağınız varsa üç yılda da değiştirebilirsiniz. Mesela birazcık rengi böyle kötüleşti, şöyle kalitesiz yaprak görünüyorsa eğer, toprağını değiştirirken de bunları böyle kırıp yenileyebilirsiniz. Bunları bile atmanıza gerek yok arkadaşlar. Toprağa gömün. Bunlar tekrar size e, çiçek olaraktan yüzünüze gülecektir arkadaşlar. Paskalya çiçeğimiz böyle arsız ve yüzsüz bitki diyeyim ben daha doğrusu. Prensesimiz çok da güzel, e, böyle güzelliklerini size gösterir. Evet, böyle uzaması çok çok güzel oluyor. Mesela balkona koyduğumuz zaman böyle balkondan aşağı şelale gibi sarkıyor. Ben bunun toprağını geçen yıl değiştirdim. Ee, kış gelmeden önce değiştirdim. Ee, biraz böyle parçacıklar haline getirdim. Normalde bu çok uzundu. Böyle aşağıya doğru sarkıyordu şelale gibi. Ee, o yüzden ben bunları e, toprağa da kalitesiz toprakta, artık yılların toprağı eskimişti. üç dört yıl oluyordu hemen hemen toprağımız e, eskiye eskimişti artık.
Ben onu değiştirdim ve küçük küçük parçacıklar hale getirdim. Ve bunlar birkaç kök oldu burada saksımın içinde. Birkaç kök oldu. Bu arada boyu da kısalmış oldu tabii. Ama toprağımız artık iyi. Gelecek yıla nasip olursa biraz daha uzayacak. Biraz daha güzelleşecek. Ve böyle minik minik kırılan yapraklarımızı da şöyle gelişi güzel bazı yerlere böyle gelişi güzel yerlere dikiyorum arkadaşlar. Sonradan da saksılara alıyorum. Mesela şurada sararmış dedim, az önce gösterdim. İki tane yaprak diktim. Onlar da inşallah kökünü tutacaklar. Nasip olursa. Evet. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Sağlıkla, sıhhatle kalın arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir videom. Ee, bu güzellikler kimin hoşuna gitme, kimin hoşuna gitmez tabii. Bu arada şöyle kır papatyamız da yanında masamızın üzerinde böyle prenseslerime eşlik ediyor. Evet, hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Allah'a emanet olun. Çiçekli kalın. Evde kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.